Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Ee, bugün sizlere tam müstakil dört artı bir ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş bir villanın tanıtımı için buradayız. Kameraman arkadaşım şöyle etrafı bir göster. Etraftaki yapılaşmayı bir gösterelim izleyicilerimize. Görmüş olduğunuz gibi etrafımızdaki yapıların hepsi villa. Bu bölge tamamen villalar bölgesi deme-, dememizin sebeplerinden biri o. Şu anda ana yola çok yakınız. Dolmuş güzergahındayız. Aynı zamanda hemen şu görmüş olduğunuz gibi köşedeki elektrik direğinin önü buranın ana yolu. Fener Caddesi diye geçiyor. Bilmeyenler için söyleyelim. Evet. <coughs> Villamızın giriş bölümündeyiz. Burada bizi böyle bir otopark alanımız karşılıyor. Hemen akabinde şöyle gösterelim. Asıl yaşam alanı dediğimiz kısım bu taraf. Buraya böyle güzel bir ağaçlandırma, peyzaj yapılmış. Evet. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, geniş, kullanışlı bir bahçe alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi otuz beş kırk metrekare bir havuzumuz mevcut. Gayet büyük, geniş, kullanışlı bir havuz. Binamızın dış cephesi e, cam, giyotin cephe camlarıyla kaplanmış. Yarısı cephe camlarıyla kaplanmış, yarısı e, mermer motifleriyle desenler verilmiş ara ara. E, betonarmelerle güzel bir görüntü yakalanmış. Görmüş olduğunuz gibi kamera sistemleri vesaire her şeyi yapılı, aktif yirmi dört saat güvenlik sistemi. Binamızın görmüş olduğunuz gibi sineklikleri, elektrik otomatik panjurları vesaire her şeyi yapılı. Hemen şöyle şu kısma geçelim. Şurayı da anlatayım size. Burada böyle güzel bir pergola alanı düşünülmüş. Buraya yapılmasının sebebi de e, bu kısım, yani binamızın birazdan içerideyken göstereceğiz. İçeri geçtiğimiz zaman. Burası e, villamızın mutfak bölümü. Mutfak bölümünden direkt böyle bahçeye çıkış olarak direkt buraya yapılmış. İşte masanızı, sandalyenizi, kahvaltınızı, e, akşam yemeğinizi vesaire yiyebileceğiniz. Burada böyle bir alan yapılmış. <clears throat> Evet, hemen şöyle arka kısmı da sizlere gösterelim. Buraya da güzel bir yeşillendirme uygulanmış. Ağaçlarla detaylandırılmış. Gayet şık bir şekilde peyzaj düzeni, bahçe düzeni yapılmış. Ee, kameraman arkadaşım şöyle yukarıları göstersin. Klima hatları vesaire her şeyleri yapılı hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Yani aldığınızda, e, taşındığınız zaman hiçbir şekilde kırım, döküm vesaire hiçbir e, şeyle uğraşmayacaksınız. Gördüğünüz gibi bahçe aydınlatmaları vesaire ince ince detaylı düşünülmüş. Buraya böyle e, bir depo alanı gibi ufak bir alan bırakılmış. Malzemelerinizi, bahçe takımı, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan uygulanmış buraya. Hemen şöyle giriş kısmından karşılayalım sizleri.
Burada evet, villamızın giriş kısmı burası. Evet, gel kameraman arkadaşım şöyle. Burada güzel bir girişte e, sehpa, ayna vesaire, yani girerken çıkarken vesaire. Buraya güzel bir yer uygulanmış, böyle bir şey karşılıyor bizi. Akıllı sistem, diyafon görüntü şeylerimiz burada. Evet, bu kısma geldiğimiz zaman burada gayet geniş bir hol alanı bırakılmış. Görmüş olduğunuz gibi gayet de geniş, kullanışlı. Ee, buraya portmantolar, e, vestiyer vesaire buraya yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi gayet böyle detaylı, nitelikli, bölme bölme, işte ayakkabılıklar için, e, ne bileyim montlarınızı asmak için falan gayet böyle detaylandırılmış. Buraya böyle büyük kullanışlı bir portmanto yapılmış. Evet. Şöyle hemen salon kısmımıza geçelim. İçeriği tanıtmaya başlayalım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bir otuz otuz beş metrekare e, aşağı yukarı. Tabii bu e, rakamları afaki söylüyoruz. üç aşağı beş yukarı olabilir rakamlar. Yani göz nizamı olarak söylüyoruz. Bunun da altını çizelim. Görmüş olduğunuz gibi burada bizi böyle bir T V ünitesi bölümü karşılıyor. Buraya yine aynı şekilde klima hatları, boruları çekilmiş. Hemen akabinde yine bu salon kısmından bahçeye, havuza vesaire çıkan kapımız da burada. Görmüş olduğunuz gibi direkt salondan da e, bahçeye, havuz bölümüne çıkabiliyorsunuz. Hemen şöyle diğer bölümlere geçelim. Evet, şu anda mutfak kısmına doğru giriyoruz. Az önce size söylemek istediğim şey, mutfak kısmımız burası. Gayet güzel, sade, şık, A kalite malzeme, A kalite işçilikle, abartıya kaçmadan, göz nizamını bozmadan gayet şık, kullanışlı bir alan, bir mutfak alanı, dolapları, lakeleri vesaire her şeyi yapılmış. Mermeri, tezgahı, graniti. Az önce hemen şöyle kameraman arkadaşım göstersin. Az önce dediğim gibi direkt mutfaktan hemen buraya çıkıyorsunuz. Atıyorum e, yemek masasını buraya koyduğunuzda üstünüzde hemen pergolesi hazır. E, bayanların işini kolaylaştırmak için direkt mutfağın hemen yanından buraya çıkış verilmiş. Getir götür muhabbeti olmasın diye bu şekilde kolaylaştırılmış bayanların işi. Hemen şurayı da açayım. Şöyle alt katta bir lavabo, banyo alanımız mevcut.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen yukarıya çıkmadan burayı da gösterelim. Bu alt kata da bir oda bırakılmış, düşünülmüş. Ee, özel bireylerimiz için, işte yaşlı büyüklerimiz için vesaire. Böyle güzel bir villa merdivenlerinde yukarıya iniş çıkış zor olmaması adına böyle bir alan bırakılmış, gayet de güzel düşünülmüş. Hemen şöyle ben şurayı açayım, kameraman arkadaşım size göstersin. Buraya bir çamaşır makinesi alanı yapılmış. Ee, aynı zamanda kiler olarak vesaire de kullanılabilir. Hemen yukarı doğru çıkarken görmüş olduğumuz gibi harekete duyarlı ışık sensörleri burada, ledler. Her bir adım attığınızda otomatik kendiliğinden yanıyor, harekete duyarlı. Hemen üst kata geldiğimizde bizi böyle bir alan karşılıyor. Kameraman arkadaşım size detaylıca göstersin. Evet, hemen çıktığımızda merdivenin oradan girdiğimiz zaman hemen merdivenin yanında ilk girişte böyle bir odamız var. <clears throat> Burayı muhtemelen çocuk odası olarak düşünmüşler çünkü buraya ebeveyn banyosu koymamışlar. Üst kattaki diğer odalarımızın hepsinde ebeveyn banyosu mevcut. Aynı zamanda e, hol kısmında bir ortak kullanım W C banyo o da vardır. Onu da söyleyelim. Hemen akabinde diğer odaya geçtiğimiz zaman burası da ikinci bir ebeveyn odası gibi düşünebilirsiniz. Yine aynı zamanda hemen girişte bizi böyle bir ebeveyn banyosu karşılıyor. Evet, böyle de bir alanımız mevcut. Aşağı yukarı bir on sekiz yirmi metrekare hemen hemen vardır. Şuradan hemen manzarasından da bahsedelim. Kameraman arkadaşım size birazdan gösterecek. Görmüş olduğunuz gibi yine deniz manzarası burada da mevcut. Önünün açıklığını, ferahlığını zaten şu anda görüyorsunuz ekranlarda. Evet, hemen geldiğimizde devam ediyoruz şu anda. Burada bir ortak W C banyo alanımız bizi karşılıyor. Evet. Burası da bizim asıl e, ana ebeveyn odamız burası. Görmüş olduğunuz gibi metrekaresinden ve büyüklüğünden de anlayacağınız üzere. Aşağı yukarı burası da bir otuz metrekareye yakın, yani yirmi beş otuz metrekare e, çok rahat var gibi gözüküyor. Dediğim gibi e, metrekare rakamları afaki konuşuyoruz. üç aşağı beş yukarı olabilir. Yine aynı zamanda burada ana ebeveyn odası dediğimiz yer zaten burası. Yine burada bizi bir ebeveyn banyosu karşılıyor.
Görmüş olduğunuz gibi az önce bahçe kısmındayken de belirttik. Bu güvenlik kameralarının vesaire sistemleri, kablosu, cihazı, makinesi vesaire her şey buradan, kontrolleri buradan sağlanıyor. Ana kontrol merkezi burası. Evet. Ebeveyn odamızın hemen akabinde burada bizi böyle güzel bir e, balkon karşılıyor. Balkonu zaten şu anda önünün açıklığını, ferahlığını, manzarasını zaten şu anda ekranda da görüyorsunuz. Deniz manzarası vesaire, yeşillik, deniz manzarası, e, binalar, villalar vesaire. Gayet güzel e, bir görüntümüz burada da mevcut. Hemen şurayı videonun başında belirtmiştik. Hemen şurayı da unutmadan tekrar hatırlatalım, söyleyelim. Hemen şu görmüş olduğunuz yer Aydın Didim Efeler Mahallesi Fener Caddesi dediğimiz yer burası. Burası ana yol, dolmuş güzergahı vesaire. Hemen buradan e, şöyle bu tarafı göster. Hemen buradan böyle yukarı doğru çıktığınız zaman yüz iki yüz metre ileride markettir vesaire, işte süpermarketler vesaire, her şeye ulaşıma vesaire çok çok yakın bir yerdeyiz. Evet, görmüş olduğunuz bu villa satılıktır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Detaylı bilgi ve yerinde görmek için bizi aramanız yeterli. Kendinize iyi bakın.